Gel buraya.
Abi lütfen bırak beni ya.
Neden?
Yemin ederim param yok.
Para istemiyorum.
Lütfen.
Mama.
Lütfen.
Mama ver.
Yardım edin.
Bağırma.
Merhaba YouTube ailem, merhaba hayvanseverler. Yine ben. Bu aralar aktif değiliz ama bundan sonra daha çok aktif olacağız. Ne yapıyorsun? Şşt kardeş, hayırdır kardeş, hayırdır kardeş. Öncelikle Elif Hanım'dan bahsetmek istiyorum. Takipçimiz Leo'nun ben tabakları döktüğünü söylediğim zaman dedi ki ben size gönderirim. Şöyle göstereyim. Bir tane çok tatlı bir paspas göndermiş ve bir tane de mama seti göndermiş kap olarak, hem metal hem yerden yüksek hem de dökmesini engelleyecek şekilde. Çok güzel, teşekkür ederim. Bugün size bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Çünkü başlamak başarmanın yarısıdır. Biz başladık. Allah'ın izniyle başladık. Bir yerlere bu yol er ya da geç gelecek yani. Öyle ya da böyle bu yolu yürüyeceğiz. Şimdi bilgisayarım geldi. Bir oda yerdeyim. Bir tane kedim var. Bir tane bilgisayarım var ve mangal gibi yüreğim var. Allah nasip ederse biliyorsunuz ki ücretsiz hayvan bakımı evi açmak, sokakta kendi kendine hayatını sürdüremeyecek canlara yardımcı olmak ve hayatta bir şeyleri yapabilmek istiyorum. Ve benim için anlamlı olan, yapabileceğim en güzel şey bu. Gerçekten düşünsenize, oturdum ve düşündüm. Yani ben bunu oturdum ve saatlerce düşündüm. Milyonlar kazandım. Örnek Ali Koç örneğini vereceğim. Milyoner bir adam, Türkiye'nin en zenginlerinden. Parasına saygı duyuluyor. Karakterine değil. Yani böyle birçok örnek var değil mi? Mesela o dünyanın öbür ucunda bir cumhurbaşkanı var. O cumhurbaşkanı mesela iyi de para alıyor böyle. Adam cumhurbaşkanı değil mi? Ama sevilmiyor. Niye sevilmiyor? Milyoner de olmuştur. Yani düşünsene, ülkenin nüfusu atıyorum 80 milyon. Ama adamı seven sayısı çok az. Neden? Gibi gibi. Yani Cumhurbaşkanı da olsam, milyoner de olsam, ruhumu besleyemediğim zaman bir anlamı yok ki. Ve benim için bu iş mükemmel. Bakın çıkıyorum sokağa. İki tane hayvana yem veriyorum. Başlarını okşuyorum. Leo ile geliyorum, yarım saat, bir saat oynuyorum. Benim için dünyalara bedel ya. Ya yok arkadaşlar tarifi. Bakın hiç hayvan beslemediyseniz, hiç hayvan bakmadıysanız lütfen bir hayvan sahiplenin. Ama bu zevk uğruna değil bak. Böyle içinizde birazcık böyle bir şeyler hareket ediyorsa, ya ben de bir dost, bir arkadaş istiyorum diyorsanız bir hayvan sahiplenin.
İnsanın hayatına çok iyi geliyor. Tamam mı? Mükemmel geliyor. Bu arada şu araya da şunu eklemek istiyorum. İşte çok değişik yorum atan insanlar var. Sorun yok da. Arkadaşlar herkes kameranın karşısına dört dörtlük bir şekilde şukurla çıkmak zorunda değil. Benim tipime mi izliyorsunuz beni? Hayır, biz burada güzel şeyler yapmak istiyoruz. Yani bu seni rahatsız ediyorsa ediyor olabilir. Ben doğal bir adamım, anladın mı? Yani benim bütün videolarım böyle olacak. Tabii ki biraz daha profesyonelleşeceğiz ama ben buyum kardeşim. Ben kendimi değiştiremem hiçbir şey için. Yani o yüzden beni böyle kabul ediyorsan et, etmiyorsan çık kardeşim. Teşekkürler. Şimdi ne yapıyoruz? Bilgisayar geldi, direkt yapay zeka programlarını kurdum, tamam mı? Şimdi şöyle bir site buldum. Bu sitenin özelliği, burada bir dakikalık video oluşturabiliyorsun metinle. Yani metin ya, şurada 2 dakika sohbet ediyoruz be. Ne var? Gel buraya, seveceğim seni. Gel, gel. Gel. Ne oldu? Tamam babacım da aynı evin içindeyiz ya. İlla böyle mi olacağız ya? Ben çalışacağım. Yani baba senin için çalışacak. Kim mama alacak bu eve? Söyle bakayım, sen mi gideceksin çalışacaksın? He, çalışmayacaksın. Baba mamayı nasıl alacak o zaman bir tane? Söyle bakayım bana. Babanın çalışması lazım. Hadi git maymun. Aklımı aldı çocuk yine, ne anlatıyordum ben? He, bir yapay zeka programı, bir dakikalık metinle video oluşturabiliyorsun. Şimdi biz kendimiz de YouTube uzun video üretiyoruz, üreteceğiz ama bu tarz bilgilendirici, işte öğretici videolarda ister istemez izleniyor ve kanalımızın itibarı açısından önemli. Önemli şimdi, onun yüzünden yapmamız lazım yani. Uzun video bu akşam yüklerim. Bugün ayın kaçı? 29'u. Bu videoyu 29'unda çekiyorum. Bugün yüklerim uzun videoyu diye düşünüyorum. Zaten 5 dakika falan oldu ben boş yapalı. Oy, oy. Şimdi bahsettim mi unuttum. Araya sıkıştırmam gereken bir konu daha var. E-ticarete başlıyoruz. Yani ciddi anlamda şimdi ben Çin'den araştırıyorum. Nereden toptancı bulabiliriz? Nasıl ucuza bulabiliriz? Nasıl yapacağız? Bu vergiler de çok yükseldi. Türkiye pazarlarına bakıyorum. Yani bu aceleye gelmemesi gerekiyor. Bizim uygun, bak ucuz demiyorum. Uygun ama kaliteli şeyler bulmamız gerekiyor. Bunun için de bu pazarı komple taramak gerekiyor. Bu yapay zeka programlarından da yararlanacağım. Ben de kendi araştırmamı, öz araştırmamı yapıyorum.
Şimdi uygun ürün bulup satıcıya da uygun sunabilirsek ürünlerimizi geri dönüşü daha çok olur. Zaten sattığımız ürünle birebir burada aile ortamını yakalayacağız. Yani müşterimiz, hani müşteriye sonuçta, ama bizim için müşteri aileden biri olacak. Derdine koşacağız. Art niyet olmayan her insanın sıkıntısına, derdine koşacağız. Yani müşteri bizden ürün aldı bitti değil. Belki onun orada bir hayvana, bir cana ihtiyaç vardır ve biz ona da koşacağız. Hep iletişim halinde kalacağız. Ne olacak? Türkiye'nin dört bir yanında kolumuz olacak. Bizim yetişemediğimiz canlara yetişip bize yardımcı olabilecek insanlar olacak. Yani biz burada örümcek ağı gibi alttan böyle bir temelini sağlam atmamız lazım. Burada beni takip eden insanların benimle iletişim halinde olması lazım. Benimle muhabbet etmeleri lazım. Benim onlardan fikir almam lazım. Ben değil yani. Ben her şeyi tek başıma yapamam ki. Çok mu zeki bir adamım? Hayır. Burada ortaklaşa yapacağız her şeyi. Bir tane kedi yuvası yapıyorsak, şimdi kedi yuvaları yapacağız sokaklara, tamam mı? Kedi yuvalarının atıyorum <clears throat> katıl butonumuz var. 10 liralık katıl butonu ya 10 TL'ye, hadi 20 TL'lik katıl butonu yapacağız. Her bir katıl butonunun dönüşü bu kedilere, sokaktaki canlara, kuşlara fark etmez arkadaşlar. Ya beni dürtme arkadan oğlum, bak bir şey konuşuyoruz şurada ciddi ciddi. Beni dürtüyorsun arkadan maymun. Sadece kediler değil, bütün canlara koşacağız. Gücümüzün yettiği her yere koşacağız. Bir kedi yuvası yaparız. Sokaklara kedi barınak yeri yaparız. Kuşlara yuva yaparız. Yani bir şeyler yapalım ya. Güzel olan bir şeyler yapalım. Gidelim ağaç ekelim ama bir şeyler yapalım. Bu kadar. Video çok uzadı. Belki buraya kadar izlemediniz bile ama olsun, canınız sağ olsun. Eğer buraya kadar gelmiş yürekli insanlar varsa bir beğeni, bir yorum, bir de takip atıp etkileşime yardımcı olursa sevinirim. İsteyenin bir yüzü, istemeyenin iki yüzü demişler. Ben gidiyorum. Biraz çalışayım. Ürün bulmam lazım. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Bye.
Leo ve benimle bu yolculukta birlikte olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.